Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile Allstar'ın sunduğu, AllStar'ın düzenlediği on beş bin T L ödüllü turnuvaya hoş geldiniz. Turnuva elemelerinde şu an on altı takımımız var. on altı takımdan iyi olan kazansın. Herkese başarılar diliyoruz.
Atladı.
Bence orada en mantıklı yapacakları şey neydi biliyor musun Ahmet?
Ya silah bulamamışlar ki kanka.
Kanka silahları yok ama.
Diğer evlere geçebilirlerdi.
P beşlere. Ancak ben onu anlamadım.
Oo, Nur birini düş.
Şu an.
Olsun. Hadi be.
Yapma.
Şey silah takıldı ha duvara Memo.
Aynen.
Duvara takıldı silah.
Rüyü takımından bir kişi kaldı sadece şu an.
Türk takımıyla F D takımı çatışıyor.
Oo, aldılar burayı.
Çünkü adam güzel oynuyor. Farkındaysan e, yakalamaya çalışıyor. Bak gördün mü?
Şu an destek istedi.
Çok güzel düştü. <coughs> İki düştü.
İki düşürdü. Girmeler lazım.
<coughs>
Kaldırdı şu an. Canı bir.
Canı çok az. Bilal ne yapacak? Lan. Ha, bastı kiti.
Bombayı yediler mi?
Az hafif.
Yemeler lazım. Oo, yiyecekler şimdi.
Bilal çatıya çıktı. Dengeyi değiştirebilir.
Yemediler kanka, çatıya çıktı.
Değiştirebilir dengeyi.
Dengeyi değiştirebilir.
Oo.
Ama değiştirmeyebilir. Çünkü evde de halen var adam.
Kanka bayağı bir bastılar.
Oo, çok fena oynamıyor mu? Slasher.
Evet. Bitirdiler. Dediğin gibi Fir takımı kazandı.
Bitirdiler değil mi orayı? Bak demedim ben Fear takımı alır diye. Şu an bastı Fear'lar. Fear'lara sıkanlar da var. Fear killini alıyor Eso oradan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Haritayı Fir takımı temizledi.
İyi yayınlar abi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Vefa.
Sağ olasın.
Hoş bulduk abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok mantıklı oynuyorlar, çok güzel oynuyorlar bak.
Hoş geldin abi.
Hem eğimleri hem mantıklı oynuyor.
Aynen çok iyi oynuyorlar. Vallahi çok beğendim.
Şu an bir kişi, şey pardon dört kişi.
Oo, fiiller safe'te.
Abi Root, Root S B R'lere sıkıyor bu arada burada.
Kanka şu an o severeler sıkıştı kanka.
Finişli abi finişli.
Severeler tek kaldı ya. Güzel oynuyorlar ha. Ama yapacağı bir şey yok. Başka çaresi yok. Baksana çok açıkta kaldı.
Oo. Deep'ler, Fear'lar arkadakini görmüyor.
A K M ile.
Arkada adam var, adamları görmüyor. Fury'ler yaklaşıyor. Di, şey Fear'lara doğru Fury'ler yaklaşıyor. Fury'ler yere yattı ama Fear'lar gördü onları. Fury'leri gördü bu arada.
Biri tekli de sıkıyor. Gayet sıktı atıyor.
Root'lar solun şeyinde, sağında sol, sağında pardon. Oo, Fear'lardan, Root'lardan birini düşürdü. Fear'lar
Gir abi oraya.
Root'lara sıkıyor ama Deep şeyler, Fear'lar, Fury'ler, Fear'lar,
Sisle Efe sisle.
Bir ses geliyor kanka, o ses bir gelmesin ya.
Root'lar. Kimden geliyor?
Bana demiyorsun.
Ne sesi ya?
Ses geliyor.
Efe bak.
Fury'lerden bir kişi daha düştü paşa. Orada abi çok sıkıntılı bir durumdalar şu an.
Furiler sıkıştı kanka.
Yat.
Fear'lar şu an Fear'lar hem sağa hem sola sıkıyorlar.
Ama filler hem sağ hem sola, hem sağ hem sola.
Sağdan da bir leşi çalabilecekler mi? Çalamadılar bu arada. Oradan Fear'lar.
Bu takımı aha.
Fury'lerden şu an iki kişi düşmüş ama.
Bomba yedi.
<coughs> Oo.
Oo!
Fury takımı Fir takımı kaldı kanka.
Fear'la Fury takımı kaldı ama Fear, Fury takımı şu an elinden geldiğince sisleyip oradan çıkmalar lazım.
Kanka Fir takımına Allah vermiş yani.
Oradan çıkmalar lazım.
Hem seyfi vermiş, hem leş vermiş, hem bilek vermiş. Her şeyi vermiş abi.
Şu an Fury takımının oradan acilen çıkmalar lazım. Yoksa ölecekler abi.
Evet şu an istiyorlar. Safe de geliyor. Yok gelmiyor da ne yapacaklar Fury takımı? Çok açıktalar abi ya.
Hate, hate arıyorlar. Sisi arıyorlar. Şu an sisi arıyorlar. Sisi arıyorlar abi sisten. Ama orayı ne sislediler Fury takımı. Fury takımdan Fear S O'yu düşürdüler bu arada.
Şu an atağa geçebilirler. Fury tol.
Tolga'yı düşürdü. Fear takımı Tolga'yı düşürdü. Tepeden bakıyorum abi. Şu an çok heyecanlı maç. Çok heyecanlı. Fear takımı bırakmıyor. Fury takımı biz de bırakmıyoruz lan diyor. Orada çok heyecanlı bir maç. Fury takımından bir kişi daha düştü. Fury takımından şu an iki kişi düşmüş. Kilini aldılar. Bir kişi daha düşürdüler Fury takımından. Fury takımından şu an hepsini düşürdüler.
Oha!
Aldılar D takımı, bir, bir takımı.
Abi ben şu an puan puana gel, puana gel. Ben böyle bir puan görmedim bu arada.
Fear takımı kadar ki
Herhalde ilk turnuvamızda bir ilk.
Bu kadar puan en iyi ikili alan takım oldular.
En iyi ikili alan takım bu arada. Bir maçta bu kadar puan alan takım. Şu an yapıyorum abi.
Vallahi gel de say Memo. on iki, yirmi bir, yirmi beş, yirmi yedi birincilik puanı da on, otuz yedi puanları var Fir takımının.
otuz yedi.
Fury takımının ise
Şu an Fir takımı otuz yedi.
üç, yedi puan da ikincilik puanı, on puanları var. Allah çok tebrik ediyorum ya. Ama normal oyun, ama sanki turnuva değil de ben ilk defa bir takım böyle gördüm.
Firlar oynadı abi. Firlar oynadı. Abi normal.
Normal turnuva değil de normal bir maçmış gibi oynadılar ve çok güzel oynadılar.
Valla.
Gerçekten çok çok güzel oynadılar.
Gameplay maçıymış gibi oynadılar adamlar.
Tebrik ediyorum.
<chuckles>
Baksana Slasher gerçekten yani konuştu. E, T K konuştu, S O konuştu, Tatar. Abi takım efsaneydi, ben öyle söyleyeyim. Diğer takımlara bakıyoruz. Baksana sadece sıralama puanı var. Leş alan yok kanka. Çünkü Fear takımı bırakmadı ki kimse leş alsın kanka.
Ama
Aynen abi ya.
şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Adamlar çok
Bütün leşi kaç, kaç tane leş almışlar Ahmet?
Kanka yirmi dokuz muydu otuz dokuz muydu bilmiyorum yani, çok fazlaydı.
yirmi. Yo, yo, yirmi.
Bize de diyorlar ile ne yapalım? Bu takımı S V R takımı S V R takımını bitiriyor kanka.
Sabah akşam bildiriyorlar. Oo.
Hayır.
Takım arkadaşı güzel korudu ya uzaktan.
Ama Rio takımı üç kişi yaşıyor, onu basıyorlar. Üf, ne biçim aradan vurdu?
Bir tane tek mi vurdu?
Yok. Yok kanka, bayağı bir taradı orayı. Aha geliyor. Faruk ikiyi aldı. Tolga biri aldı pardon.
Ama benim de baksana.
Bana sıkmazsın kardeşim. Pepe'yle. Nasıl görmüyorlar? Ha görmüşler.
Hmm.
Vallahi gidiyorlar.
Aa, görmedi, görmedi, görmedi. Diğer protestan
Ama kanka üçüncü şahısta bekleseydi görünmeyebilirdi ya. Tatar sıkıştı galiba orada.
Tatar'ı çok fena sıkıştırdılar orada.
Evet. Tatar gitmemeliydi orada.
Bence de sıkıştırdı abi.
Eso'yu da vurdular şu an.
O da gitti. Abi bayıldım mı baygını alıyorlar. Bir puan çünkü ya. Burada bir de öyle kötü bir şey var Ahmet.
Bir slasher çok seri oynuyor ya. Baksana. Çok seri oynuyor. Helal la sana. Vallahi çok seri oynuyorsun.
Çok seri oynuyor abi baksana.
Evet, evet, direkt düşürüyor.
Kızlardan birini vurdu Fear. Şu an basıyor otuz dokuz ekibini. Çok sağ şey oynamıyor mu?
Çok güzel oynuyor. Kanka kurtarırdın ya. Demiyor mu? Oo, bomba geldi.
Kanka oradan çok sıkıntı. Oraya gitmesi sıkıntı ya.
Orayı.
Hadi be.
Aa.
İyi oynadı ama işte.
Şahıs, şahıs çok güzel oynadı da şahıstan çıkamadı. Birinci şahıstan çıkamadı kanka. Kanka burada çok yapılıyor. T beş ne yapıyorlar?
T beşler mi bastı burayı? T beşlerden bir kişi almışlar bu arada.
<coughs> Bayağı bir sıkışacaklar. Hayır. Furiler T beşe sıkıyor. Türk takımı ne yapıyor? Onlar da geliyor. Yavaştan ağırdan geliyor. üç puanları var, iyi. Bir takımı iki, dört, altı puanları var.
Ama
Oo, P D'lerden Furilerden bir kişiyi vurdu bu arada burada.
Dur kanka.
alana düşebilir.
Furi iki üç kişiyi vurdular.
Bak alana ölüyorlar. Ben ne dedim?
Aynen ben aynen ben de diyorum alan çok kötü vuruyor baksana.
Ben ne dedim?
Abi otuz dokuzlar alan ölecek. Giremezler alana hiçbir şekilde çünkü alan için savaşmadılar. Kill için savaştılar.
Hepsi alana öldü bu arada. Türk takımı.
P D'lerle Türk takımı kaldı bu arada.
Buraya Faruk var ama o da düşecek kanka.
Furi Faruk var. Alana ölecek.
Öldü kanka.
Öldü öldü.
Ben dedim hani bir alanla mesela şu F D takımının iki kişiydi orada. Bassaylar. Takımdan birini düşürdü F D takımı. F D takımında iki takımdan üç mü? dört. dört. En mantıklısını Türk takımı oynadı bu arada.
Türk takımı da son anda girdi alana bu arada.
Evet.
Beklediler orada, kill almaya kalktılar.
Alan kimde?
Alan ikisi de alanda.
Alan Türk takımında.
Yok, ikisi de alana gitti. Fatih girebilir mi bilmiyorum ama Fatih bayılırsan kanka seni kaldıramayacak e, Evil. Bence zikzak çiz öyle kanka. Direkt Fatih Evil'e doğru yürü.
Şu an abi iki takım da pozisyonlar da iyi. Yerleri de iyi. Türk takımı orada.
Oo, bir A V M ile aldı.
Oo aldı. Direkt şeyini aldı.
Direkt
Leşini aldı. Puanını aldı orada.
iki iki.
Şu an üçe iki kaldılar.
Drop'ta da kas yelek Roza Roza var.
F D takımında güzel puan var ama.
F D takımında değil mi?
dokuz on iki.
Valla.
Buradan üç alırlarsa on beş.
Ama bayağı cover var ha F D'de.
Şu an bu F D takımı şey yapmıyor, salmıyor. Oo, Tuncez'i düşürdü.
Evil A V M'yi güzel kullanıyor ha bu arada.
Tuncez alana düş ölecek bu arada.
Büyük olasılıkla gitti.
Öldü öldü. Tuncez öldü. ikiye iki kaldılar.
Çok geç hareket ed- ediyorlar kanka.
F D'ler
Daha önceden alan için mücadele etmeleri lazım. Bu arada eee Safe Türk takımında.
F D'ler büyük ihtimal basıp alacak kanka oraya.
Hiç belli olmaz Memo.
Çünkü sağ taraf sislendi, sol taraf sislendi, her taraf sislendi. Soldan çıkabilirler tepeden. Sıkıntı yaratabilirler.
Güzel attı ama yemedi. Kim kimi bayarsa oyun gider. <laughs> yüzde doksan tabii.
Oo, görüyor. Venom'u görüyor orada.
Yaklaşayım. Cover'ları nasıl?
Bomba geldi Venom'a. Venom düştü bu bombaya, düşmedi, geri kaçtı.
Kanka cover'ları çok kötü ya. Ama sol taraf iyi. Mesela Venom sol tarafa şu tarafa gelebilir. Baksana kanka buraya gelebilir. Oha! Niye burayı görmüyor? Kanka. Aa.
Çok da rahat gelir ha. Çok rahat gelir.
Baksana dediğim yere bak. Tabii canım.
Aynen çok rahat gelebileceği yer.
Ve ve gitti.
Bak şey geldi oraya.
Geldi. Geldi geldi.
Sıkıntı.
Abi.
Sıkıntı. Gitti gitti.
P D takımı aldı. Tebrikler P D takımı.
F D takımı çok güzel oynadı.
Evet.
Elinize sağlık arkadaşlar.
on dört yirmi dört puan almışlar.
Aynen. Güzel kill aldılar.
Türk takımı bir de yedi puan da ikincilik puanı. on puan.
on puan.
Burayı takımı iki dört altı puan almışlar. altı puan da buradan. Kaç dedim? iki dört on iki puan.
on iki.
Ee, diğer takımlarda leş puanı ve sıralama puanı sekizinciye kadar. Bir takımı bu arada sekizinci sıraya girmiş. Leşleri ne durum?
üç.
üç. Yanılmıyorsam sekizinci bir puan mı oluyor sıralama puanı?
Aynen.
Çünkü şöyle geliyor.
Toplam kırk bir puan var.
on, on, yedi, altı, beş, dört, üç, iki aynen. Toplam kaç puan oldu onların? iki, üç, kırk bir.
kırk bir.
Tamam, yani bugünün birincileri yine filler. Bak o kadar Miramar'da e, iyi oyun sergilemedikleri halde birinci puan olarak ilk sırayı aldılar. Ne dedik? Puan çok önemli. E, Erangel'da birinci olan Fir takımı, e, Miramar'da birinci olan F D takımı, toplam e, turnuvanın puan sıralamasında birinci olan takım Fir takımı. Tebrikler, F D takımı da bu oyun gerçekten çok güzel oynadı. Hatta o A V M'li gerçekten A V M'yi A V M oynadı abi.